Kuş yuvası spagetti yapalım. Spagettileri haşla, süz, soğut. Yarım çorba kaşığı tereyağında çeyrek soğan kavur. Biberlerimizi atıp ıspanaklarımızı kavuralım. Sarımsak, karabiber, tuz. Yarım kaşık tereyağı, 2 kaşık un, kokusu çıksın. Yarım litre süt. Güzelce çırp, pütürlü kalmasın. Tuz, kavrulmuş muskat cevizi ve kaşar atıp bitirelim. 300 gram kıyma, maydanoz, kimyon, tuz, karabiber, kırmızı toz biber ve sarımsak. Bir dilim etimek, bir yumurtanın yarısı. Köfteleri yuvarladıktan sonra makarnaları kuş yuvası yap. Üzerlerine beşamel ve ıspanağı atalım. Rendelediğimiz kaşarları atıp tavada kızarttığımız köftelerimizi dizelim. Çeri domatesleri de dizip salçalı su ilave edelim. 250 derecelik fırında 15-20 dakika kontrollü bir şekilde kızarana kadar pişirelim. Tüm ürünleri önceden pişirdiğimiz için çok bekletmemize gerek yok. Kaşarların kızarması yeterli. Emin olun, bu yemeği kim yerse aşırı beğenecek. Videoyu kaydedip deneyin. Sonuçları merakla bekliyorum. Lütfen yorumlara yazın. Afiyet bal şeker olsun.